İYİ Parti grubu adına Aksaray Milletvekili Sayın Ayhan EREL. Buyurunuz Sayın EREL.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk Milleti. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilen meclis araştırma önergesi hakkında partim İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yargının kurucu unsurlarından biri kabul edilen ve savunmayı temsil eden avukatlara maalesef yargı camiasında üvey evlat muamelesi yapılmaktadır. Bunun en son örneğini adliye çalışanlarının tamamına aşı yapıldığı halde adliyenin ayrılmaz bir parçası olan ve koridorlarda daha çok bulunmak zorunda kalan avukatlara aşının yapılmaması gerçekten avukatlar adına üzücü bir durum haline gelmiştir. Yine yıllarca Adalet Bakanlığı'nda yetkili kişiler, Sayın Bakan'dan Genel Müdüre kadar savcı ile savunma makamı avukat arasında silahların eşitliği ilkesine göre aynı seviyede kürsüde bulunmaları gerektiği yönündeki görüş ve düşünce maalesef bugüne kadar gerçekleştirilememiştir. Bu da avukatlar adına üzücüdür. Yine hukuk fakültelerindeki başarı sıralaması 190 binden 125 bine çekilmiştir ama her yerde, her üniversitede bir hukuk fakültesi açılmış ve böylece hukuk fakültesi mezunları çokça fazla olmuştur. Bunların her alanda olduğu gibi istihdam edilmesi büyük sorunları beraberinde getirmiştir. Niğde'de, Nevşehir'de, Kayseri'de, Aksaray'da patatesler çürüyor, patatesler heba oluyor diye üzülürken, bunun çözüm yollarını ararken maalesef günümüzde de yaklaşık 5 milyona yakın üniversite mezunu genç mesleklerini icra edemedikleri için heba olmaktadır. Bunun bir çözümü bulunmalıdır. En kolay fakülte açmak sanırım hukuk fakültesi. 20 sıra 2 akademisyenle her üniversitede hukuk fakültesi açılmasının önüne geçmek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü niteliksiz ve gerekli eğitim ve öğretimi alamadan bu fakültelerden mezun olan gençlerimiz yargının her aşamasında maalesef istenilen verimin gerçekleşmesine engel olmaktadır. Yine avukatlarımız Büyük bir bölümü açlık sınırının altında bir gelire sahiptir. İlk 5 yılda avukatlık yapan arkadaşlarımız bilir. Yani sigorta primlerini, dükkan kiralarını dahi ödemede zorluk çekmektedirler. Dolayısıyla bugün bu konuyla ilgili konuşma yapacağımı söylediğim bir meslektaşım 9 yıldır avukatlık yaptığını ve bir ay dahi sigorta primini yatırmadığını söylüyor. Ben de sağlık hizmetlerinden peki nasıl faydalanıyorum?
Buyurunuz efendim.
Zaman zaman özel hastanelerden faydalanıyoruz paramızla. Zaman zaman da özel sağlık sigortası yaparak bu ihtiyacı gidermeye çalışıyoruz diyor. Buna da bir çözüm bulmak gerekir. Bunun en önemli kaynağı CMK'dan verilen ücretler. CMK'dan verilen ücretlere baktığımız zaman günümüzün ekonomik şartlarında çok komik kalmaktadır. En azından bu ücretlerin Adalet Bakanlığı asgari ücret tarifesinde belirtilen miktarların yarısı kadar olmalı ki bu hizmeti yerine getiren avukatlar bir nebzede olsa soluk alabilsin diye düşünüyoruz. Yine staj yapan avukatlarımızın, genç avukatlarımızın ya baro tarafından ya da Adalet Bakanlığı tarafından maddi anlamda desteklenmeleri gerekmekte. Yine avukatlığa başlayan ve 5 yılını doldurmayan avukatlarımızın sigorta primlerinin de devlet tarafından veya Barolar Birliği tarafından yatırılması bu genç meslektaşlarımıza soluk aldıracaktır diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.